Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar'dan hepinize iyi günler. Ee, bu hafta evden gerçekleştirdiğimiz teknik analiz videolarının dördüncüsüyle karşınızdayız. Neler konuşacağız bu hafta? Dolar endeksi, altın, euro dolar, gümüş ve S and P beş yüz endeksini konuşacağız. Ee, global gelişmeler eşliğinde orta uzun vadede ve kısa vadede bu enstrümanlarda, e, neler oluyor, bizim beklentilerimiz neler, hepsini bugün konuşacağız. İlk başta dolar endeksiyle başlayalım. Ee, global olarak aslında tarihsel olarak baktığımızda global olarak dolar, dolardaki talep devam ediyor. Yüksek borçluluk oranındaki şirketlerin koronavirüs salgını ile birlikte, e, dolar talepleri artmaya devam ediyor. Küresel tedarik zincirinin, e, dört bölü beşi aslında dolar üzerinden gerçekleştirdiği için, gerçekleştiği için şu anda, e, dolara anormal bir talep var. Hem borçluluğu yüksek olan şirketlerin, hem ülkelerin, e, hem de bireysel, e, yatırımcıların ve bireylerin dolar talebi, e, kuvvetli bir şekilde devam ediyor. Bu nedenle Fed'in tüm genişleyici hamlelerine rağmen dolar endeksi global bazda değer, değer kazanmaya devam ediyor. Şimdi tarihsel olarak baktığımızda iki bin sekiz senesinde başlayan krizle birlikte dolar aslında şimdi olduğu gibi ilk başta bir, e, kuvvetli, e, yükseliş hareketinden başladı. Elliott dalga prensibine göre birinci dalgasını yaptı. Sonra Fed Başkanı Ben Bernanke devreye girdi. Helikopter Ben, e, tabir edilen hamleyi yaptı. Faizleri indirdi ve parasal genişleme yaptı. Dolar güç kaybetmeye başladı global olarak. Daha sonra Yunanistan krizi çıktı iki bin on bir senesinde. Avrupa'nın borç sorunları ortaya çıktı. Burada baktığımızda dolar kuvvetli bir şekilde yükseliş hareketine devam etti ki daha sonra da Fed'in varlık alımlarına ara vermesi ve faizleri arttırması ile birlikte aslında dolar endeksi zirve yaptı. Ta ki Amerikan Başkanı Donald Trump seçilip Fed'e faizleri indirmesi yönünde baskı yapana kadar ki Fed bunlara daha fazla dayanamadı. Çin'le olan ticaret savaşları ve global bazda diğer para birimlerinin faizlerinin çok düşük olması Fed'i de harekete geçirdi aslında. Burada Fed'in faiz indirimleriyle birlikte dolar global bazda değer kaybetmeye devam etti ve bir iki üç olarak değerlendirdiğimiz, dalganın dördüncü düzeltme hareketini yaptı. Daha sonra koronavirüs salgını ile birlikte bu senenin başından itibaren global bazda dolara talep artmaya başladı. Dediğim gibi Fed'in tüm hamlelerine rağmen aslında dolar talebi de kuvvetlenerek devam ediyor. Peki nereye kadar devam edecek? Şimdi bir de ona bakalım.
Burada baktığımız zaman e, Gann açılarıyla bakacağım bu sefer dolar endeksine iki bin on bir senesinden başlayan. Burada baktığımızda şurada e, yükseliş devam ediyor. Yani bizim burada doksan beş seviyesinin altına çok sarkmadığını görüyoruz dolar endeksinin ki iki bin on bir senesinden başlattığımızda da Gann açılarına göre e, burada dolar kuvvetlenerek devam ediyor. Şurada baktığımızda aslında yüz üç nokta altmış direncine kadar gelip tekrar geri çekilmiş. Ancak burada güç toplayıp aylık grafiklerde tekrar yukarı yönlü harekete devam ediyor. İsteğinde baktığımız zaman aslında bizim buraya ilk hedefimiz yüz üç, daha sonra yüz dört yetmiş ve yüz sekiz doksan, yüz on bir otuz gibi öne çıkıyor. Gann'a baktığımızda ancak biz hafta içerisinde e, dolar endeksi ile ilgili TradeAll web sitesinde bir paylaşım yapmıştık. Onu da açalım. E, güncellemesine ve analizin orijinaline TradeAll web sitesinde teknik analiz sekmesi altında ulaşabilirsiniz. Bizim burada daha kısa vadede de baktığımızda aslında yükseliş kanalının devam ettiğini, yüz nokta elli seviyesinin geçilmesiyle fincan kulp formasyonunun tetikleneceğini, ancak daha kısa vadede bir daralan üçgenimiz olduğunu görmüştük. Ve ilk başta yüz nokta yirmi seviyesine doğru bir yükseliş beklediğimizi söylemiştik ki buraya vardık. yüz nokta yirmi seviyesine vardık. Bundan sonra yüz bir kırk ve yüz iki yirmi seviyeleri ilk takip edeceğimiz seviyeler olacak dolar endeksinde. Yani aslında dolar Fed'in tüm hamlelerine rağmen global bazda değer kazanmaya devam ediyor. Çünkü diğer ülke merkez bankalarında da problemler aslında aynı şekilde devam ediyor. Diğer ülke merkez bankaları da genişleyici hamleler yapıyor, Fed kadar olmasa da ve e, global, global olarak dolar talebi e, rezerv para birimi olması nedeniyle e, kuvvetlenerek devam ediyor günden güne. Şimdi burada baktığımızda buradan altına geçeceğim. E, altınla ilgili aslında biz geçen senenin Temmuz-Ağustos ayından itibaren hep altında bir yükseliş öngörüyorduk. bin dört yüz elli seviyelerinden itibaren altını favori enstrümanlarımız listesine koymuştuk ve yakından izliyorduk. Orta uzun vadede baktığımızda e, ta ki bin yedi yüz dört seviyesine kadar da bu görüşümüz devam etti aslında. Orta uzun vadeye baktığımızda da e, biz aslında orta uzun vadede Elliott yükseliş dalgasını, yani beş dalgalık yükselişin biz ikinci düzeltmesini yapıp üçüncü bacağını çok kuvvetli bir üçünü üç dalgası içerisinde olduğumuzu düşünüyoruz. Şurada bir ters omuz baş omuz formasyonu vardı. Bizim bin yedi yüz dörtte çıkma nedenimiz de zaten buranın e, hedefe varmasıydı ve biz bin yedi yüz dörtten beri altında aslında bir düzeltme bekliyoruz. E, şu bu seviyelerin özellikle aylık bazlarda baktı, aylık bazda baktığımızda İki tane doji mumu var arka arkaya gelen ve bunlar kararsızlık ve zayıflık mumu ki baktığımızda altın aslında geçen hafta bin yedi yüz kırk seviyelerine doğru yaklaşsa da yine bin yedi yüz dördün altında kapanış yaptı. E, bu yüzden de bizim için önemli bir zayıflık göstergesi aslında. Yine hafta içi TradeAll web sitesinde altınla ilgili de bir görüşümüz vardı. Burada ilk önce bin altı yüz doksan dört seviyesini hedeflediğimizi söylemiştik. Analizin orijinaline ve güncellemesine tekrar buradan dediğimiz gibi teknik analiz sekmesi altından ulaşabilirsiniz. Ancak biz G A M fanlarına baktığımızda burada, e, sanki şu seviye altında kaldığı sürece, yani bin yedi yüz otuz seviyesi altında kaldığı sürece de aşağı yönlü hare-, e, bir düzeltme hareketi yapmasını bekliyorum ben aslında. E, nereye kadar bekliyoruz onları da burada söyleyelim. bin altı yüz yetmiş sekiz ve bin altı yüz kırk dört seviyeleri ilk takip edeceğimiz seviyeler. E, burada baktığımızda fiziki olarak, e, fiziki ve vadeli, yani spot ve vadeli arasındaki, e, fiyat farkı altında ve gümüşte hatta çok arttı. Neden? Hava taşımacılığının durması, madenlerin kapanması nedeniyle fiziksel altın kesintisi oldu. Ancak global bazda baktığımızda altının özellikle kuyumculuk sektöründe de bu düğün, düğünlerin ertelenmesi nedeniyle ve takı sektöründe de, e, şu anda bir talep olmaması nedeniyle altına fiziki talep düşmeye başladı. E, bu nedenle altının kul-, önemli kullanım alanlarından birinde aslında biz zayıflama görüyoruz. Yani, e, takı sektörü, kuyumculuk sektörü, özellikle bu Hindistan'daki düğün sezonu derler. Ben aslında bunu çok itimas vermem ama şu anda genel görünüme baktığımızda fiziki olarak altına merkez bankaları dışında çok bir talep yok gibi görünüyor. E, bu nedenle de özellikle yaz sezonu altın beklediği, e, katalizörü yukarı yönlü ivmeyi bulamayabilir. E, bu nedenle baktığımızda biz altında düşüşün devamını ve hatta daha da yani bin altı yüz kırk dört seviyesinden de aşağı sarkabileceğini düşünüyoruz. E, bin altı yüz kırk dörde geldiğinde tekrar konuşalım bunu. Ama şu anda altın almak istediğim bir enstrüman olmaz. Daha çok kısa vadede satmak istediğim bir enstrüman olur ki dediğim gibi burada bin altı yüz doksan dört seviyesinden vardık. bin altı yüz yetmiş sekiz ve bin altı yüz kırk dördü takip ediyoruz. Ee, Euro dolara geçeceğim buradan. Euro dolara baktığımızda, e, her ne kadar Fed genişleyici hamleler yapsa da Avrupa'nın genelinde daha büyük problemler var. Özellikle birlik içerisinde ayrışmalar var. Avrupa'da kuzey ve güney ayrışmış durumda. Ee, burada İngilizlerin aslında çok stratejik bir karar vererek birliği çok doğru bir zamanda terk etmeye baş, terk ettiğini görüyoruz. Ee, hep şunu söylerlerdi, İngilizler nasıl böyle bir hata yaptı diye. Ben de hep şunu savunuyordum. İngilizler batmakta olan bir gemiyi terk ediyor. Nedeni şu, işte bu, e, krizde de görüyoruz. Ülkeler birbirinin yardımına koşmuyor. Herkes kendini düşünüyor aslında. Borçluluğu yüksek olan İtalya, İspanya ve Fransa'da, e, ortak bir bono, ortak bir canlandırma paketi, önerisi var. Korona bonu adını verdikleri e, bir enstrümanı piyasaya sürmek istiyorlar ve bununla borçlanmak istiyorlar. Ancak diğer taraftan da borçluluğu az olan ülkeler, e, Hollanda ve Almanya'nın başı çektiği Kuzey grubu da biz başka ülkelerin e, hatalarını neden öde, vatandaşlarımıza ödemek zorunda, ödetmek zorunda durumunda kalalım. Buna kesinlikle karşıyız diyorlar. Bu doğrultuda, bu minvalde başta İtalya olmak üzere birliğin sürdürülmesi için bunun şart olduğunu söylediler. E, bu perşembe günü Avrupa Birliği liderleri görüşecek. Eğer burada bir e, fikir birliği ortaya çıkmazsa e, biz Euro dolarda çok daha sert satışlar görebiliriz. bir on dokuz seviyesi geçilmediği sürece Euro dolarda her yükseliş bize göre satış fırsatıydı uzun zamandır. Daha kısa vadede de baktığımızda aslında şurada, yani bir sıfır dokuz seviyesinin altında, bir sıfır dokuz yirmi seviyesinin altında kaldığı sürece baskı yemeye devam edeceğini düşünüyorum ben teknik olarak Euro'nun. Ne zaman ki bir sıfır sekiz, bir sıfır sekiz yirmi seviyesini aşağı kırar, orada biz çok daha kuvvetli satışlar görürüz. Burada da dediğim gibi seviyeleri yine hafta içi TradeAll web sitesinde paylaştım. Euro dolar analizini açarsak burada da bir sıfır sekiz yirmi altında düşüşün devam edeceğini ve bir sıfır yedi altmış, bir sıfır altı otuz ve bir sıfır beş yirmi seviyelerine doğru bir düşüş potansiyeli olduğunu öngörüyorum ben teknik olarak Euro dolar paritesinde. Gümüşle ilgili sorular var. E, gümüş talebi vardı. Gümüşe de bakalım. Gümüş bizim beğendiğimiz enstrümanlardan bir tanesi olacak orta uzun vadede. Ne zaman e, üretim tekrar başladığında, ekonomiler toparlandığında, sanayi üretimi başladığında, sanayi tekrar canlanmaya başladığında gümüş bizim favori, favori enstrümanımız olacak. Neden? Solar sistemlerde kullanıldığı için, çok iyi bir iletken ve çok dayanıklı olduğu için ve böyle bir muadili olmadığı için, elektrikli araçlarda e, kullanıldığı için, panellerde, levha, elektronik panellerde kullanıldığı için aslında gümüş talebi hep e, kuvvetli ve artarak devam edecek. Sadece güvenli liman olarak değil, sanayide ve endüstride kullanılmasından dolayı gümüş beğendiğimiz enstrümanlardan biri olacak. Ancak henüz değil. Neden? Sanayilerin yavaşlaması, ekonomilerin durması gümüş talebini de doğal olarak olumsuz etkiliyor. Biz bu doğrultuda aslında Elliott dalga sayımına göre de beşinci Elliott dalgasının içerisindeyiz. Daha, daha doğrusu dördüncü dalga bir zikzak yaparak W X Y Z, W X Y düzeltmesi yaparak aslında bir daralan üçgen oluşturuyor. Burada biz bu daralan üçgeni ne zaman kırarsak gümüşte beşinci dalgayı sonlandıracak sert bir satış göreceğiz. Ancak daha kısa vadede baktığımızda bir yükselen kama var. Biz burayı kırdığında hafta içi yine web sitesinde paylaşmıştık. on beş otuz dört ve on beş yirmi beş ilk hedef seviyelerimizdi. Burada yine gümüşte düşüşün kısa vadede biz devam etmesini, bir süre daha devam etmesini bekleriz. Gümüş için şu anda e, çok alım tarafında olmak istediğim bir enstrüman değil, daha çok satma tarafında olmak istediğim bir enstrüman olur altın gibi. Burada baktığımızda da Ee, on beş doksan seviyesi altında ne demiştik? on beş otuz dört, on beş yirmi beş buralara vardık. on dört yetmiş ve on iki bundan sonra takip edeceğim seviyeler. Ancak gümüş volatil bir enstrüman. Sözleşme büyüklüğü beş bin ons çok yüksek. Bu yüzden takip eden stoplarla gitmekte, kar stoplarla gitmekte fayda var. Bana göre on beş altmış seviyesi artık on beş doksan değil on beş altmışa stopları çekmekte fayda var. on beş altmış seviyesi altında kaldığı sürece düşüşün devamını bekleriz. Ne zaman ki on beş desteğini daha da aşağı kırar, o zaman satışlar daha da hızlanacaktır gümüşte. S and P'ye geldiğimizde aslında S and P'de biz hep ne diyoruz? Bu iki bin sekiz senesinden beri başlayan yükseliş dalgası beşinci Elliott dal-, yükseliş trendi beşinci Elliott dalgasını tamamladı ve üç bin üç yüz üç bin altı yüz kırk dokuz arasında S and P, e, hareketini bitirmiş olacak diyorduk. Şimdi önümüzde ne var? Çok yüksek oranda, e, işsizlik Amerika'da tarihi seviyelere yükseldi. yirmi milyonun üzerine geçti bu ay içerisinde işsizlik oranı. Tüm iyileşme trendini olduğu gibi geri verdi. E, şirketlerin hisse geri alımları yasaklandı. Yüksek borçluluk oranları var. Temettü ödemeleri yasaklandı. E, karlılıklar sıfır ve hatta, e, sıfır seviyesinde, borçluluk oranları çok yüksek. Böyle baktığımızda hangi şirketlerin ayakta kalacağı henüz belli değil. Çünkü bir toz bulutu var şu anda, henüz sönümlenmedi. Çeyreksel bilançolar gelmeye başladı. Banka bilançoları zayıf geliyor. Ancak ilerleyen dönemlerde diğer şirketlerin de gelmesiyle birlikte, e, burada S and P'de satışları görebiliriz. Borsalarda bir tur daha satış görmeyi aslında bekliyoruz. Borsaların düşmesi için alıcı gerekli. Şu anda bu yükseliş hareketi en kötünün geride kaldığının empoze edilmesi veya işte merkez bankalarının genişleyici hamlelerinin, e, borsalardaki düşüşü sınırlayacağı haberleri, sınırlayabileceği haberleri aslında piyasaya bana göre teknik olarak alıcı çekmek için yeterli alıcı olduktan sonra borsalar tekrar düşmeye başlayacaktır. Global borsalar. Burada S and P'ye baktığımızda da daha kısa vadede şu yükselen kamayı uzun süredir takip ediyorum. iki bin sekiz yüz seviyesi ne zaman aşağı kırılırsa biz S and P'de, e, iki bin yedi yüz kırk, iki bin altı yüz, daha sonra da, e, daha düşük seviyeler olan iki bin iki yüz ve iki bin yüz seviyelerini takip edeceğiz. Burada baktığımızda da aslında iki bin beş yüz seviyesinin de aşağı kırılması daha kuvvetli satışı gündeme getirecek. O zaman belki bin sekiz yüz seviyelerini göreceğiz. Yani şu anda borsalarda, global borsalarda S and P beş yüzde hatta Dow Jones'ta alım tarafında olmaktansa satmak için bu fırsatları değerlendirmeyi tercih ederim. E, teknik bize bunu söylüyor. Bunun dışında baktığımızda da Fed ne yapıyor? E, piyasadan tahvil alımları yapıyor. Junk bond dedikleri çöp seviyesindeki tahvillere kadar tahvil alımı yapacağını söyledi. Her ne kadar tutarını belirtmese de, yani ne yapıyor Fed? Piyasadan tahvil alıyor. Ne almıyor? Hisse senedi ve emtia almıyor. Bu ne demek? Fed'le kavga etme dedikleri, don't fight with the Fed dedikleri argüman ne? Fed'e karşı gelme, Fed'le kavga etme. O zaman Fed tahvil alırken hisse senedi ve bu, e, emtia almazken biz neden hisse senedi ve emtia alım tarafında olalım? Özellikle teknikte de bu nedenle aslında teknikte bir zayıflama gördükten sonra endekse satış tarafında olmayı tercih ederim. Ben e, S and P beş yüzde, yani şurada baktığımızda üç bin üç yüzün A B C düzeltmesi olacaktır burada. Ki bu A dalgasını yaptık. Şu anda B düzeltmesi içerisinde olduğumuzu görüyoruz biz. Daha kısa vadeli şurası A. Şimdi B iki bin dokuz yüz otuz üçte takılma ihtimali var. Buralarda kalıp, e, iki bin yedi yüz seksen altıya indiğinde satış yeme ihtimali var. Ancak orayı takip ederken bir yandan da şu yükselen kamayı takip edip iki bin sekiz yüz desteğinin kırılmasını beklemekte fayda var. Özetlersek bu hafta dolar endeksinin kuvvetlenmeye devam etmesini, altın ve gümüşün baskı altında kalmasını, kar realizasyonları ve fiziksel talebin düşmesiyle satış yemesini, Euro dolar paritesinde özellikle Perşembe gününün çok dikkatle takip edilmesini, Avrupa Birliği liderlerinin zirvesinden bir anlaşma çıkmazsa Euro dolarda çok sert satışlar olabileceğinin, çok sert satışlar görülebileceğine dikkat edilmesini, S and P beş yüzde de kısa vadede iki bin sekiz yüz seviyesi altında satışların hızlanabileceğini belirtmekte fayda var. Benim bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan Twitter, LinkedIn ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar diliyorum.